Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 10 dakikada yapılacak, hiç zahmetsiz, gerçekten tadına yine kefil olduğum nefis bir turşuyla geldim. Yapımı çok kolay ve çok pratik, tam bir yaz turşusu ama isterseniz sıcak sıcak kavanozlara koyup vakumlama yapıp kışa da saklayabilirsiniz. Ama şu an çıkan o yeni çıtır biberlerden yapılacak en güzel turşulardan bir tanesi. Pratik olması açısından da benim favorim. Yani yemeğiniz hazır olana kadar 10 dakikada yapıp ılımasını bekleyebilir. Yemeğinizin yanında misafirlerinize, kendinize ikram edebilirsiniz. Biz gerçekten çok severek yiyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yarım kilo biber kullanıyoruz arkadaşlar. 2 tane domates, 4-5 diş kadar sarımsak, daha fazla ya da daha da az olabilir. Yarım demet kadar dereotu, bolca maydanoz, 1 çay bardağı sirke, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı nane, kuru nane, pul biber ve 1 tatlı kaşığı da şeker koyuyoruz. Toz şekerim kalmamıştı o an. Ben onun yerine 3-4 tane kesme şeker attım. Ama gerçekten çok lezzetlidir. Mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Tarif için sevgili Becerikli Hatun'a çok teşekkür ederim. Kendisinin kanalında da çok güzel lezzetler var. Uğramanızı isterim. Arkadaşlar ne yaptık? Tencereye 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sirke, 1 çay bardağı da sıvı yağ ekleyip ocağa aldım. 2-3 dakika içerisinde zaten hemen kaynamaya başladıktan sonra içine biberimizi, sarımsaklarımızı, baharatlarımızı ve maydanoz dereotumuzu ekledikten sonra ocağa geri aldım. 2 tane domates rendeledim. Üzerine döktüm ve 5 dakika arkadaşlar biberler şöyle bir sararana kadar pişirdim. Ondan sonra da soğumaya bıraktım artık. Gerçekten pişirirken evinizi, mutfağınızı saran o mis kokuya bayılacaksınız. Hem çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli. Yağlı turşuyu çok seviyorum ben. Sizlere de denemeyen arkadaşlarım varsa mutlaka tavsiye ederim. Ama bu şekilde baharatla ve dereotuyla karıştırdığımız zaman gerçekten çok daha farklı bir lezzete dönüşüyor. Bu da onun için yeni denediğim bir tarifti. Çok memnun kaldım. Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Afiyetle tüketirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.